Ekim ayında yengeç burçları, Ekim ayında yengeç burçları neler bekliyor? Yengeç burçları açıkçası Ekim ayında baktığımız zaman ev, toprak, araba, anne, sevgi, kalp konuları daha yoğun bir şekilde gündemlerinde. Bu dönemde annelerini düşünüyorlar. Anneleriyle ilgili bir sevgi ve arındırma bir süreci var. Evlerini bir güzelleştirme, evleriyle ilgili bir şeyleri daha iyiye doğru götürme, ev, araba, gayrimenkul bu tarz konularla ilgili çeşitli gündemleri ve konuları var. Aynı zamanda kalpleri ve kendi içinde sevgiye daha yöneldikleri bir şey çözmeye çalıştıkları, bir şey fark etmeye çalıştıkları bir dönemin içinden geçiyorlar ve anneleriyle ilgili düşündükleri, aldıkları, ettikleri, verdikleri bir sürecin içinden geçtiklerini söyleyebilirim. Kendi güvenlik alanlarına daha odaklandıkları bir süreç. Çocukları ve romantik ilişki hayatlarında kişiyle ilgili bir agresyon, gerginlik, çeşitli şeyler buralarda kendini gösteriyor olabilir. Ama bunların da hepsinin tabii ki de ötesine geçilebilir. Çok daha pozitif bir farkındalığa yönelerek. Bunun yanında iş hayatıyla ilgili çok mutlu değilsiniz, iş hayatıyla ilgili olaylar var ama bu süreç sizin uzun vadede daha iyiliğinizi, sizi daha iyiye, pozitife ve güzele götüren bir süreç kendini gösterecek. Devlet, mahkemeler, davalar, akademik süreçler, üniversiteler, baba konusuna odaklı bir süreçtesiniz. Orayla ilgili bir şifalanma çalışıyor. Jüpiter birinci evde sizi çok rahatlatıyor, çok iyi bir noktaya doğru götürüyor. Kesinlikle çok güzel, çok pozitif ama yorumlarda amin yazmayı, en sevdiğiniz emojiyi paylaşmayı, kanala abone olmayı ve 5 arkadaşına yollamayı unutma Burç kardeşim.